Evet, hastamız 33 yaşında, iki dişi geride doğuştan. Yani süt dişi değil ki, bak açalım damaktan. Evet, biri lateral diş, biri köpek diş, yer bulamamış. Biz şimdi ne yapacağız? Burayı bir fiber köprü mantığıyla altta kendi dişi duracak, üstte biz olması gereken yere dişi yapacağız. İkinci bir diş yapacağız diyeyim. Buraya da aynı şekilde yapacağız. Alttan destek alacağız. Uç kısmı çok görünürse hafif açalım. Bak hafif çok az şu uç kısmını belki 1 milim aşındırılabilir yani gözükmesin diye. Yani hasta hatta 12 yaşında tel tedavisi de görmüş ama üstte tel takılmamış. Alt çeneye düzeltilmiş. Evet, biz şimdi üst dişleri de alt ön dişe değmeyecek hale getireceğiz. Çünkü yani o da önemli. Çünkü travmaya uğruyor dişler. Evet, şu an fiberli altyapıyı da çekeyim istedim size. Birazdan üzerine estetik dolguyla kaplayacağız. Diş şeklini vereceğiz. Bak burada şu an altta diş, fiber. Şimdi üzerine bir de kompozit dolgu, estetik dolgu gelecek. Kapatınca da yani tam oturttuk yerine. Evet, tam oturdu. Şu an tedavimizi bitirdik. Laterallere aslında yani şu iki dişe fiber köprü yaptık. Burada lateral, burada da köpek dişine yaptık. Altta hastanın kendi dişi duruyor. Hatta burada küçük azı gibi durdu. Evet, bu aslında köpek dişinin ucu. Burada da evet lateralin ucu var ama onu biraz hafif aşındırdım. Çünkü gülerken gözükmeyecek hale getirdim. Bak buradan gözükmüyor. Hatta şöyle bak gösterelim. Bak böyle gülümseyin. Hastanın zaten yani çok gözükmüyor bazı diş etleri yani diş kısmı. Burada diş etleri iyileşecek. Rengini de tutturmaya çok uğraştım. O da basit bir şey değil. 3-4 tane renk birden girdi yani. Öyle söyleyeyim. <laughs> Kolay değil ama şu an evet renk uyumu ben beğendim. Şarj fırça kullanacak hastamız. Yani bu fiber köprünün olduğu yerlerde tabii havuç, badem gibi şeyler ısırılmaz ön dişlerle. Ona dikkat edecek. Normal hayatta herkesin dikkat ettiği şeyler. Yani tamire gelmeden 5 yıl kullanan da var, 3 yıl kullanan da var. O süre artık hastaya göre değişen bir şey. Yani yılda 2 kez gelen de var. Yani biraz yediğin içtiğin de önemli burada.